Merhaba dostlarım, ben Neo. Muhalefete muhalefet olmayalım, şu an sırası değil dedik, konuşmadık. Tüm ülke toplandık, Kılıçdaroğlu aday olmasın, İç Anadolu'dan Karadeniz'den oy alamaz, muhalifler bile bu adamı istemiyor dedik. Halkı özellikle Erdoğan tarafından artık yönetilmek istemeyen gençleri dinlemediler, zorla Kılıçdaroğlu adaylığını direttiler. İstemeye istemeye de olsa gururumuzu bir kenara bırakıp oy verdik, Atatürk'ün partisini rezil rüsva ettiler. Yine sustuk. Neden? Çünkü hani tamam ulan kaybettik ama belki istifa ederler diye bir umutlan. Sadece Kılıçdaroğlu değil, CHP'nin yarısından fazlasının şu anda istifa etmesi gerekiyor. Lan hala inanamıyorum bu seçimi kaybettiğimize. Bak neredeyse bir hafta olacak, hala inanamıyorum. Ülkenin dört bir yanı mülteci dolu, ekonomik krizin dibini yaşıyoruz. Seçim biteli bir hafta olmadı, dolar 1,5 TL civarı arttı, artmaya da devam ediyor. Doktorlar, mühendisler akın akın ülkeyi terk ediyor. Depremleri, felaketleri artık söylemek dahi istemiyorum, yapılan sorumsuzlukları. AKP'nin en güçsüz olduğu dönemde adam akıllı miting dahi yapamayan Erdoğan çayını yudumlarken seçim kazandı. Benim ve benim gibi milyonlarca gencin vebalini çaldı CHP. Hakkımı tekrar söylüyorum, zerre helal etmiyorum oğlum. O intihar eden kızın sorumlusu da Kılıçdaroğlu. Muhalefete muhalefet olmayın ama bu saatten sonra göreceksiniz nasıl muhalefet olduğunu. İstifa edeceksin kardeşim. Bunun başka hiçbir yolu yok. İstifa edeceksiniz. CHP'nin rezil açıklamalarına şöyle bir bakalım efendim neler söylemişler. İlk haberimiz sinir krizine sokacak türden. O kadar binlerce insan sandık başlarında beklediler. Uyumadılar, bir sonraki günler daha rahat uyusunlar diye. Güzel bir gelecek için insanlar uyumadılar. Günlerce, haftalarca kimsenin gözüne uyku girmedi. CHP'li Gürsel Tekin'den itiraf. 14 Mayıs'ta yapılan seçimlerde 17.000 sandıktan veri alamadığımız ortaya çıktı. 14 ve 28 Mayıs seçimlerinden herkesin gereken dersi çıkartacağını umuyorum. Ya abicim bunları söylerken hiç utanmıyor musunuz ya? Baya erken açıklama yapmışsınız. Kesin mi bari haber? Bu kadar erken davranmaya ne gerek var ya? 2028 seçimlerinde söylerdiniz veri alamadığınızı. Biz beklerdik zaten. Hani mükemmel bir sisteminiz vardı ya? Hani YSK'da bile bu sistem yoktu. Hani kim nerede ne kadar oy kullanmış hepsinin verileri sizin elinizdeydi. 17.000 sandıktan veri alamadığınızı söylemek için neden 5 Haziran'ı beklediniz? Bunun hesabını sormayalım mı size? İnsanlar sırf siz kazanın diye şehir değiştirerek oy kullandılar. Ceplerindeki belki son parasını yol parası yaptılar. Bizzat kendi arkadaşlarım yüzlerce kilometre yol yaptı sırf oy kullanmak için. Bu nasıl bir sorumsuzluk arkadaş? Biz niye uykusuz kaldık ya o kadar? Ulan belki ölürüm diye sabah erkenden gidip oy kullandım. Aylardır başınızdaki Erdoğan'dan farksız herifi Cumhurbaşkanı yapmak için götümüzü yırttık. Hiç mi utanmanız yok ya? Yediremiyorum arkadaş, vallahi yediremiyorum. Biz sırtımızı gerçekten size mi yasladık? O sırtımız kırılır umarım. Ülkenin yarısı sayenizde bir haftadır daha kendine gelemedi. Ne uyku tutuyor ne mutlu mesut hayatlarına devam edebiliyorlar. İstifa edin kardeşim, lütfen istifa edin ya. Biraz utanmanız olsun ya. Ulan hepiniz istifa edin. Atatürk yaşasa Erdoğan'ı tebrik eder, hepinizi falakaya yatırırdı. Tarihinde bu kadar rezalet duruma düşmemiştir Cumhuriyet Halk Partisi. Bir sonraki haber dostlarım çok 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 daha kötü, çok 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 daha iğrenç. Sinir krizine girdim haberi okurken. Özgür Özel sosyal medyada Kılıçdaroğlu istifa etsin diyenlerin altını kazıyın, niye AKP'li ya da Cumhur İttifakı trolü çıkar demiş.
Kısa detaylara geçiyorum. Yangından mal kaçırmıyoruz. Şu anda sosyal medyada altını kazıyın. Mesela seçimden önce hangi mesajı atmış? Bugün umutsuzluk yayan, CHP nefreti yayan hesapları kazıyın. 14 Mayıs günü veya 13 Mayıs günü neyi paylaşmış? Altından göreceksiniz ki ya AK Parti trolü ya Cumhur İttifakı sempatizanı ya da yandaş gazetelerin bilmem şeyi demiş. Ulan insanlar her gün AKP rezilliği diye videolar ve yayınlar yaptılar. Buna ben de dahilim. AKP'nin 21 yıllık rezillikleri diye yayın serisi yaptım sizin için. Allahsızlar. Sosyal medyadaki benim gibi bu işi yapan yüzlerce insan size çalıştık, size bir kuruş para almadan. Almayız da zaten, omurgasız değiliz de. Size çalıştık. Aylardır size çalışıyoruz. Ya şu açıklamayı yapmak için gerçekten bir insanda karakterin K'sinin dahi olmaması gerekiyor. Bir gram utanmasının olmaması gerekiyor. Hadi kazıyalım lan. Hadi elimizden ne geliyorsa, hatta bütün YouTuber'lar, gazeteciler, muhalif halk, böyle hepsinin her şeyini ortaya dökelim. Eğer troll çıkmazsak ne yapacaksın? Görüyorsunuz değil mi dostlar? AKP'li olduk amına koyayım. Sırf sizi destekleyecekler diye, insanlar muhaliflik yapacaklar diye kaç kişinin evine polisler gidiyor her gün. İnsanlar mahkeme salonlarında neler yaşıyor haberiniz var mı? Hı? Haberiniz yok değil mi? Milletvekilisiniz, dokunmazlığınız var. Ağzınıza geleni söylüyorsunuz. Başınıza bir şey gelse sizi kurtaracak muhtemelen bayağı tanıdığınız vardır. Biz ne yapalım? Hı? Ne yapalım? Ya şu açıklamanın bunlar Kandil'den emir alıyor diyen Erdoğan'dan ne farkı var ya? AKP'li olduk lan. Sizi sürekli övmemiz mi gerekiyor arkadaş? Ne yapayım? Yalayalım mı sürekli size? Kılıçdaroğlu kaybetmiş olsun ya, demokrat detem ben sizden. Biz razı değiliz. Ben razı değilim arkadaş. Razı değilim. O intihar eden kızın da vebali sizin üzerinizde ve intihar etmeyi düşünen onlarca insanın vebali de sizin üzerinizde. Gelecek kaygısı yaşayan insanların vebali de bu saatten sonra sizin üzerinizde. Sizin suçunuz. Siz seçimi kazanmak falan istemediniz. Erdoğan seçimi kazanmadı. Siz kaybettiniz. Rüya olsun arkadaş, rüya olsun. Yarın sabah uyanalım, gidelim oy kullanalım. Hala inanamıyorum lan. Adam miting yapmadan seçim kazandı lan. Siz AKP'li görmemişsiniz. Bundan sonraki seçimde eğer o zamana kadar hala devam edersek... Neyse, bu cümleyi kullanmamam gerekiyor. Gençler izliyorlar. Bir sonraki seçimde umarım muhalefet tarafı halkın istediği bir aday çıkarmaz da o zaman AK Partili'yi göreceksiniz. Erdoğan'ın kullandığım kelimelerin aynısını bu sefer muhalefet kanadına kullanacağım. İstediğimiz gibi bir aday çıkmazsa ve istifa etmezseniz açık açık söylüyorum, apolitik falan da takılmayacağım. Ben iki kere gururuma yediremeyip gittim, istemeye istemeye de olsa Kılıçdaroğlu'na oy verdim sırf Erdoğan'ı göndermek için. Benim gibi milyonlarca insan var. Apolitik falan da takılmayacağım. İstediğimiz gibi bir aday çıkmasın. Bu sefer sizin karşınızda kim varsa gidip ona oy vereceğim. Ne olursa olsun arkadaş lan, daha ne olabilir zaten? Daha ne olabilir? Tamam, biz alıştık. Ben alıştım arkadaş. Ben 5 sene daha ağlıya ağlıya da olsa Erdoğan'ı çekeriz. AK Parti'yi çekeriz. Ama size alışamadık biz. Alışamadık. Tamam mı? Yani bizi bu kadar rezil rüsva etmenize alışamadık. Ben yarın bir gün ne olacağını biliyorum ülkenin halini zaten. Gözler önünde, bunu bilmemek için, yani bilmek için çok da zeki olmaya gerek yok. Ama size alışmayacağız. Siz gideceksiniz. Kılıçdaroğlu %47 oy aldı. Bu çok büyük bir başarı. Lan ne büyük başarısı, ne büyük. Dalga mı geçiyorsunuz? CHP'nin zaten Koltuğuna Winston Slender Blue paketini koy. Zaten %25 oyu var. Kalıyor %22. Bunlar HDP'den gelen oylar, İYİ Parti'den gelen oylar. Büyük bir çoğunluğu anti AK Parti oyu zaten. Erdoğan'ın karşısına kim gelse ona oy vereceklerdi. Kılıçdaroğlu'nun %2 oyu varsa en adi çocuğuyum. Bak bu kadar konuşuyorum. %2 oyu varsa. Tam tersi altılı masa zımpırtısından dolayı Ali Babacan'dan, Ahmet Davutoğlu'ndan, Temel Karamanoğlu'ndan, Gültekin hala soyadını bilmediğim adam yüzünden oy vermeyenler bile vardır. Siz daha büyük tokat yemediniz ha bu arada. Bekleyin, daha bu bir şey değil. Bak Ali Babacan geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Dedi ki biz olmasak CHP bu kadar oy alamazdı dedi. Evet, %0.1 oyu olan insanlara 40 tane milletvekili verdiniz ve daha seçim biteli bir hafta olmamasına rağmen satışlar başladı. Yarın bir gün peki Ali Babacan'la Ahmet Davutoğlu kol kola girip ya reis biz zaten eskiden senciydik ya dediğinde ne yapacaksınız? O 40 milletvekili de giderse hı? Ne yapacak? Yok abi vallahi. Şakasınız ya. Şakasınız. Gerçekten şakasınız. Bir sonraki kısa haberimiz. Seçmenin mesajını aldık. İyi bir analiz yapacağız ve yepyeni bir siyaset anlayışıyla yola devam edeceğiz. <laughs> Ya siz köyde çeken telefon hattı mısınız? Seçmenin mesajı netti zaten. Kılıçdaroğlu aday olmasındı, netti ya. Siz analiz yapmayın abicim, analiz yapmayın. Yemiyoruz artık bunları. Hiçbiriniz halkı umursamıyorsunuz. Türkiye'yi umursamıyorsunuz. Ülkenin durumu umrunuzda değil. Sizin derdinizin ben seçim kazanmak olduğuna bile inanmıyorum. Siz muhalefette kalmak istiyorsunuz. En güçlü muhalefet olmak istiyorsunuz. Ben artık buna net bir şekilde inanıyorum. Vallahi ağzımı yüzümü sikeceğim şimdi. Kendimi tokatlamaktan ben gidiyorum. Zaten yara bere durumdayım. Motordan düştüm, ben gidiyorum. Motordan düşmemin sebebi de Kılıçdaroğlu lan. Bok gibi hissediyordum motordan düştüğüm gün kendimi. Bok gibi hissediyordum. Eğer mutlu olsaydım daha dikkatli olurdum. Motordan düşmezdim. Senin yüzünden istifa et.